Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Yaşanan olaylarla alakalı bir kısa video çekmek istedim. Normal video paylaşım yapmadan önce böyle bir kısa açıklama iyi olur diye düşündüm. Buna da hakkınız var diye düşündüm. Özellikle Instagram'dan falan son zamanlarda çok mesaj alıyorum. Abi neredesin, işte kaç haftadır haber alamıyoruz vesaire. Twitter'dan da işte Discord'dan da zaten takip edenleriniz varsa az çok açıklama yaptım ama neler olup bittiğini, neler yaşandığını tekrar son bir kez bu videoda açıklamak istedim ki YouTube'daki takip edenler de bunları öğrensinler diye.
Aleykümselam, aleykümselam, hoş geldiniz. Aa, bu yeni lan oğlum bu silah.
Bu arada daha hızlı iletişim için Instagram veya Twitter veya Discord'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan daha çabuk alırsınız haberleri vesaire.
Oğlum bu silah yeni lan. Bu yine oynuyormuş ki oyunu.
Neyse, videomuza geçelim. Evet, duyduğunuz gibi Valorant'tan, daha doğrusu Riot turnuvalarından 12 ay boyunca men edildim. Yasaklamanın sebebi ise bir tane ranked maçımda 3. parti bir yazılım bulunması bilgisayarımda. Yani tabii bu Riot'un açıklaması. Bu arada ben konuşurken arka plandaki gördüğünüz video arkadaşlar ban olayından sonraki kliplerim. Yani ben banlandıktan sonra yeni bir hesapla, high elo bir hesapla, yani tekrardan Radiant top 10'lara kadar çıkan bir hesabımla bu konuya daha sonra devam geleceğim.
Evet. Aa, yeni.
Oynadığım maçlar. Neyse, konumuza gelelim. Dediğim gibi işte en son bilenler biliyor. Avrupa'da Radiant'ta birinciydim. Üçüncü sezonun birinci aktıydı galiba, emin değilim şu an.
Hesap farklı.
Birinciyken bir gün maç oynadım işte. En son maçımı oynadım, sonra kapattım. Bir yemek yemeye indim ve bana Tukan telefondan yazdı. İşte Immortal'a düşmüş hesabın, ne oldu, bir bilgin var mı falan filan. Yani bilgisayara çıktığımda baktığımda hesabımda bir sıkıntı yoktu ama Immortal'dım falan filan. Dumpy ile görüşmeler oldu falan ve bu arada gerçekten Beşiktaş'taki menajerim Oytun abiye buradan çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz uğraştı benim için ve Riot tarafından da Dumpy'ye teşekkür ediyorum. Gerçekten yani ne zaman yazsam mesajlarıma cevap verdi. Bana tek yardımcı olan abi de oydu. Dumpy'ye buradan teşekkürler. İşte ondan sonra Dumpy ile falan filan Riot'la görüşmeler olurdu bilmem ne. Banlandığımı açıkladılar.
Şu an bütün vuruşlar normal bu arada ha. Yemin ederim bütün vuruşlar normal.
Ben Twitter'daki yaptığım açıklamada işte community baskısı falan demiştim. Community baskısı olayı doğru. Fakat şöyle doğru. Ben orada yanlış ifade etmişim kendime. Riot tarafından community baskısı kelimesi bana şöyle yansıdı. Yani kendilerinin dediğini diyorum ben. Ya kesinlikle bu arada screenshot vesaire paylaşmam yasak, bunu biliyorsunuz. Özel konuşmaların screenshotları veya özel konuşmaların resimleri vesaire paylaşılmaz.
Dur bakacağım, merak ettim.
Zamanında banlandığımda benim Beşiktaş menajerim olan abi bana dedi ki Riot'ta görüştük bilmem ne.
Oy.
Ellerinde videolar varmış. Bu hani her yerde paylaşılan videolardan bahsediyor. Ellerinde videolar varmış.
Bırakan kişi.
Bunu kanıt olarak kullanıyorlarmış ve doğru düzgün bir kanıt bulmadan banlamaları gerekiyorlarmış.
Ulan çakmak.
Üzerlerinde community baskısı varmış. Yani kanıt olarak videoları baz almışlar. Şimdi ben bu olaylara çok değinmeyeceğim. Çünkü gerçekten bu olaylara yapacak bir şeyim yok. Siz kendiniz kendi açınızdan düşünün. Böyle bir şey olsa Riot tarafından vesaire ne yapabilirsiniz ki? Sadece şöyle bir şey yaptım. Şu arkada izlediğiniz videolar ban olayından sonra kaydedilmiş videolar. Ben Radiant Rank'ına top 10'a kadar çıktım. Yani top 10'un içerisindeydim. 8-7 falandım, emin değilim. Ve tamamen yeni bir hesap. Tamamen, daha doğrusu Smurf'um vardı zaten. Tamamen farklı isimle, farklı bir nickle oynadım. Kesinlikle hiç konuşmadım. Tabii çok zor oldu infosuz oynamak. İnanılmaz zor oldu gerçekten. Bu arada oyun oynuyorsanız mikrofon kullanabilmeniz, bildiğinize şükredin, kullanabildiğinize.
Hiç konuşmamış.
Her neyse.
Dur dur, 10 dakika oğlum, video çok uzun ya.
Top 10'a kadar çıktım. Aslında birinciliği hedefliyordum fakat sonra yani hem infosuzluktan hem yani gerçekten gücüm kalmadı. İnanılmaz uğraşmam gerekiyordu tekrar en baştan elo kasmakla falan filan. O yüzden top 10'a kadar çıktım. Sonra hatta biraz 20'lere kadar düştüm sanırım. Orada bıraktım. Ama şunu gördüm.
Oy. Oo, bakkal amca.
Kesinlikle herhangi bir video paylaşmadığımda, herhangi bir yayın açmadığımda ve ismim bilinmediğinde ben bu hesapla ban yemedim. Beni tanıyanlar da oldu az çok. İşte Jet Nisay V2 tarzında yazmalar. Yani böyle tabi benzetmeler tabi oldu, sadece oldu. Veya Mitez'in bir klibi var.
Bu klip.
Orada işte Nisay Şerifi falan filan tarzı şeyler ki gerçekten bendim. Onu da şu an görüyorsunuzdur muhtemelen eğer doğru yere koyduysam videoda. Eğer hile kullandıysam ben nasıl olur da tekrardan yeni bir hesapla, kesinlikle yayın açmadan, video koymadan YouTube'a nasıl olur da tekrardan top 10'a kadar çıkabiliyorum ve bu hesabım ban yemiyor?
Oğlum doğru diyor lan.
Zaten birçok kişi anladı kim olduğumu, oyun içinde kimin ne olduğunu vesaire. Ben buradan tekrardan ifşa alamayacağım. Yani diyeceğim o ki tamamen no name, yeni bir isimle, yeni bir nickle, yeni bir kimlikle hiçbir şekilde banlanmayıp yine top 10'a çıktım Radiant'ta. Bir emin olun birinci de olurdum fakat gerçekten dediğim gibi infosuz inanılmaz zor ve çok zaman harcamam gerekirdi ve o güce sahip değildim artık. Çünkü yani tahmin edersiniz ki
Tam bunlar aynı klipler yavaştan.
KS47R Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim.
Bayağı sıkıntılı durumlar, bayağı sıkıntılı bir süreçten geçtim.
Eyvallah kral.
Hani sonuçta bir sürü sevdiğiniz olduğu kadar da haterınız da var. Bu arada gerçekten evet kötü mesajlar atanlar da oldu ama gerçekten buradan bana destek mesajları, bana nasılsın, iyi misin diyen arkadaşlarım olan, takipçim olan kişilere de buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani Riot'un açıklamasına göre bir ranked maçında hile kullanmış olmam yani çok saçma geliyor bir kere. Ben hile kullanacak olsam takımımla kullanırdım. Rank, yani turnuvalarda kullanırım. Ranked'da hiçbir işinize yaramaz. Gerçekten Ranked'da hile kullanmak hiçbir işinize yaramaz.
Kanka ne diyebilirsiniz ki bilmiyorum ya.
Hani bak Immortal olsam bile, Diamond olsam bile turnuvalarda boy gösterebiliyorum. Turnuvalarda ben Beşiktaş Esports'la çok başarılı olamadım. Buradan velere.gg'ye girerek zaten onları görebiliyorsunuz. Entry aldığım killleri falan filan şey yapanlar olmuş işte, bu kadar çok entry alıyorsa dünyanın en iyi jeti Mixwell'den daha iyi, Mixwell bu kadar almıyor falan. Ama göz ardı ettikleri bazı konular var. Benim oynadığım rakipler Arap rakipleri veya Türkiye'de böyle no name kötü takımlar vesaireydi.
Hı hı, doğru diyor.
Ve Mixwell Scream'e karşı oynuyor. Bilmem Liquid'e karşı, işte bir sürü iyi takımlara karşı oynuyor.
Doğru.
Çok saçma sapan konulara girildi böyle bu olaylar sürecinde.
Video link atar mısın? Dur atacağım.
Çok değinmek istemiyorum tekrardan o konulara.
Hayırlı olsun, kazanan yalnızdır.
Dediğim gibi yani açsam gerçekten turnuvalarda açardım ve bir başarı elde ederdik. En kötü ihtimalle yani gerçekten en son oynadığımız Versus Legends, ondan önce Open Fire'da güzel ödüller vardı. Onları alabilirdim. Ranked'da hiçbir işime yaramayan bir Ranked'da hile açacak kadar salak bir insan değilim. Ama dediğim gibi ben bu videolarda da gördüğünüz gibi Radiant Rank'ında tekrardan oynamaya başladığımda, ki zaten sonradan birkaç insan anladı, bir kere de konuşmuşluğum vardı. Birkaç insan anladı, sonradan tekrar saldım. Şimdi asıl olay şimdiden sonra ne olacak? Bundan sonra normal videolar devam gelecek. Zaten beni tanıyanlar da bilir.
Hmm.
Ben asla e-sporla alakalı konulara hep yani sıcak bakmıyordum açıkçası ve hani bir yandan da iyi oldu demeyeyim de bir yandan da işime geldi diyelim. E-sporu zaten çok can yürekten isteyen bir insan değildim biliyorsunuz.
Kanka ne bileyim, yarın bizim maçta.
Ben daha çok yayıncılık, YouTuber'lık ve insanları eğlendirme amaçlı. Kendim de böyle daha çok rahat ediyorum çünkü e-spor çok çalışma isteyen bir şey. Bundan sonra normal videolar gelecek.
Yayınlar yapacağım. CSGO gelecek mi diyenler için CSGO da gelecek, Valorant da gelecek. İkisini birden yapmayı düşünüyorum. CSGO ağırlıklı olabilir belki. Valorant'ı devam oynayacağım. Bu arada Valorant, bu insan nasıl Valorant oynuyor diyenler için ban yemedi mi? Sadece 12 ay boyunca Riot turnuvalarından ban yedim. Dolayısıyla Valorant oynamam yasak değil. Bunu eğer inanmıyorsanız vesaire Dumpy'ye Twitter'dan yazabilirsiniz. Kendisi bana onayladı bunu. Yanımda olduğunuz için teşekkürler. Bundan sonra devam videolar gelecek. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.
<laughs>
Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı?
Ne var? Var var.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı? Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana.
Vay vay helva yapsana.
<laughs>
Helva yapsana.
Helva yapsana.
Helva yapsana. Vay vay helva yapsana. Şoför amca, şoför amca.
Ne var?
Araban var mı?
Var var.
Benzinin var mı?
Var var.
Yolcular var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana. <laughs>
Gaza bassana, gaza bassana, vay vay gaza bassana.
Kardeşim Nisay. Kardeşim Nisay. Ne bileyim kankası, bilmiyorum ya. Yani ne diyeyim ki kankası, bilmiyorum ki ne diyebilirim ki, bilmiyorum. Ay ay ay.
Helva yapsana.
Ne yapayım? Var.
<laughs>
Bakkal amca, bakkal amca, yağın var mı?
Ne var? Var var.
Teşekkür ederim Teddy.
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapayım?
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana.
Bak. Bak kanks. Bakın kanks, ben başta da dedim. En başta da dedim. Nisay'ın hile olduğunu düşünmüyorum bak, tamam mı? Yemin ederim gram düşünce isteğim yoktu. Ta ki şu videodan sonra bak. Nisay'ın şu videosundan sonra kankslar bak. Bak. Şuradaki olaydan sonra ben lok olduğunu düşündüm bak Nisay'ın. Bak. Ya ne kadar doğru olabilir bilmiyorum. Tamam mı? Kanka bak. Şurası çalma hızı 0.25. Kanka bak. Kanka bak, bu olaydan sonra Nisay'ın lok olduğunu düşündüm. Yalan söylemeyeceğim bak. Bir bunun hızlı versiyonunu izleteceğim şimdi size. Bak.
Bak bu olaydan sonra Nisay'ın lock olduğunu düşündüm. Yayındayım yenge. Şimdi yayındayım.
10 saniye
Şimdi yayındayım, daha sonra yenge. Sonra burada ve burada kanka bak. Nisay'ın lock olduğunu bu iki videoda düşündüm. Bak neden düşündüm? Çalmazını 0.25. Bir dakika ileri alıyorum. İleri alıyorum bak. Burada tamam mı? Bak kanka bak. Burada Nisay'ın lock'u çok şey oluyor böyle, ne bileyim. Aşırı derecede
Karşılaşma bulundu.
Aşırı derecede titremesi oluyor, tamam mı? Ben burada Nisay'ın hile olduğunu düşündüm. Bu hareketi bak. Bak tamam mı? Bildim, bu hareketinde aim lock olduğunu düşündüm Nisay'ın. Ananı sikeyim, bir kere de almayın ya. Ya alma işte ya. Üf.
Bil ki ben hem kalkan hem kılıç.
Aynen bak. Burada kanka tamam mı? Şunun hile olduğunu düşündüm Nisay'ın.
Should I go smokes or what?
Sadece bu olayın. Bu olayın hile olduğunu düşündüm. Ben o yüzden Nisay'ın hile olduğunu düşündüm. Çünkü ban da yedi o e-spordan vesaire. Ama hani bu community baskısı dediğiniz olay ne kadar doğru olabilir bilmiyorum.
Hello?
Ben Nisay'ı kardeşim gibi görüyorum. Çok seviyordum. Ban yiyince zaten tek ben savunmuştum. Hile değildir filan, düzelecek bakın görün filan demiştim. Öyle işte kankslar, bilmiyorum. Nisay iyi oyuncu bence ya. Ama zaten Nisay'ın momentları filan aşırı iyi zaten. Nisay'ın momentları filan zaten aşırı iyi. Normalde iyi bir oyuncu. Hani hileyle üst kat bir iyi oyuncu oluyor.